Zeynep, Hasan Ali motor çalıştı. Şimdi gideceğiz. Hazır mısınız?
Hazırız.
Evet arkadaşlar, kavun ve karpuzumuzu topladık. Biz şimdi tarladan gidiyoruz. Bakın ve kavun karpuzlarımıza. Tarlamıza bakın.
Anne otur otur.
Çocukları iyi tutunun. Römorkla gidiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Balkonata bindik biz. Zeynep, Hasan Ali iyi tutunun. Arkadaşlarınıza el sallayın.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın burada hepsi kavun ve karpuz, tarlamızdan gidiyoruz. Hasan Ali otur anneciğim, düşersin. Hasan Ali iyi tutun anneciğim. Zeynep, Zeynep oturun annem. Kızım otur.
Burada.
Hasan Ali oturur musun anneciğim? Bana bak anneciğim, biraz sohbet edelim.
Arkadaşlar çok eğlenceli.
Hasan Ali bana dönsene anneciğim. Dön biraz arkadaşlarla konuşalım.
Ben buraya bak.
Arkadaşlar <laughs> balkonda çok sallanıyoruz. Şimdi motor bizi götürüyor tarlaya bakın. Tarlamız geride kaldı arkadaşlar. Ay Zeynep çok sallanıyor.
Buradan çıkacağız, dikkat et.
Hasan Ali ağzına vurursun.
Otur.
İyi tutun. Zeynep iyi tutun. Ay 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 ay. İyi tutunun. Nasıl, eğlenceli mi?
Eğlenceli arkadaşlar.
Gidiyoruz arkadaşlar motorla. <laughs> Balkonda çok eğlenceli.
<laughs> Arkadaşlar.
Gidiyoruz arkadaşlar, bakın köyümüze. Köyümüz çok güzel.
Arkadaşlar balkon aklımı istemedi. Belki de bindirdim.
Arkadaşlarınıza bay bay yapın bakalım.
Bay bay.
Hasan Ali sen de bay bay yap. Arkadaşlar Hasan Ali hiç arkasına bakmıyor. Çok heyecanlı. Motoru takip ediyor. Şimdi ben son kez size köyümüzü gösterip videomuzu kapatıyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.